Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir örneğim var, çok güzel. Onu yapacağız beraberce. Şimdi önce zincirimi çekiyorum. Sonra buraya bağlıyorum arkadaşlar. Başını doladım. Yan yana trabzan yapıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekerek şöyle trabzanımızı yaptık. 4 tane, 1, 2, 3 zincir. Şimdi şu araya batarak 1, 2, 3 ve şöyle bağlıyorum. Başını dolamadık arkadaşlar. Şöyle başını doladım. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir. Hemen şu arayı dolduruyoruz. 1, 2, 3. Tepeye battım. Tepede de arkadaşlar 1, 2, 3. Şimdi şu araya batıyoruz. 1, 2, 3. Aynı yere tekrar şöyle battık. Yan yana. Pardon arkadaşlar, başını dolamayı unutuyorum, özür dilerim. 1, 2, 3 ve 4. 3 tane zincirimi çektim. Araya 1, 2, 3.
4 tane trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir. Araya 1, 2, 3 trabzan. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. 4. Ve <clears throat> aramıza vererek batıyoruz arkadaşlar. Burada tel kaçtı. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar örneğimize. Şurayı da yapalım. Hem çok kolay hem de elinizin altında bulunacak şık bir örnek. Şöyle bakalım arkadaşlar. Gayet şık ve güzel oldu. Hem köşemizi yapmış olduk hem de örneğimizi devam ettirdik. Gayet güzel oldu.
İsterseniz tek kenar, isterseniz bütün etrafı kenar yapabilirsiniz bunu. Bütün kenar örneklerine yakışacak çok şık ve güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.